Biz erkeklerin en sık fırça yediği şeylerden biri patlak spot lambayı beraber değiştirelim. Bu spotları yerinden çıkartırken dikkat edin, oradaki tırnaklar aşağı doğru tak diye vurur, sizin tırnağınıza vurur ve acıtır. Bu yüzden tavsiyem bunu dikkatlice çıkartın, o yaylar parmağınıza vurmasın. Gücü kestiğinizde emin olun, sonra bir de kontrol kalemiyle kontrol edin. Elektro halaya durmak hayal ettiğiniz kadar eğlenceli bir şey değil, önce güvenlik. Spot'un önceki bağlantısındaki o iki kablo var ya, onları çıkartın. Genellikle elektrikçiler çok daha baştan sağma yapıyor ama biz klemensle yapacağız bu işi. Neden? Daha güzel iş yapmak istiyoruz. Çünkü biz kullanacağız. Bu noktada kullandığımız elektrik 220 volt, yani şebeke elektriği olduğu için bir yön durumumuz yok. Bu spotların çok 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 büyük bir kısmında topraklama gibi bir derdimiz de yok. Yani iki kabloyu böyle ya da böyle bağlamamız arasında bir fark yok. Klemensle kabloların bağlantılarını yapıyoruz. Tabi birbirlerine değmiyorlar ama. Bağlantıları yaptıktan sonra önce bir ışığı açıp test ediyoruz. Her şey yolunda mı? Yolunda. Malzemeleri geri yerlerine tıkıyoruz ve artık çalışan bir spot lambamız var. Artık daha az fırça yiyeceğiz umarım.